Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapmış olduğu duyuruya göre İspanya'nın Sevilla kentindeki La Cartuja stadında TSI 22.45'te başlayacak mücadelede maçın hakemi belli oldu. İspanya-Türkiye maçı hakemi belli oldu. Maçı yönetecek olan hakem Alman hakem Felix Zwayer olurken, Zwayer'in yardımcılıklarını ise Almanya Futbol Federasyonu'ndan Robert Kempter ile Christian D. üstlenecek. Ayrıca müsabakanın dördüncü hakemliği ise Sven Jablonski yapacak. İspanya-Türkiye maçı ne zaman, saat kaçta? Dünya Kupası 2026 Elemeler Avrupa Elemeleri Grup E Grubu 5 ve son hafta mücadelesinde İspanya, Türkiye'yi misafir edecek. Heyecanlı maç 18 Kasım Salı günü saat 22.45'te gerçekleşecek ve mücadele, TV8 ekranlarından canlı şekilde izlenebilecek. İsmail Yüksek cezalı duruma düşmüştü. Elemelerde E grubu 5. maçta Bulgaristan'ı 2-0 mağlup etmiş olan Türkiye'de İsmail Yüksek, İspanya maçı öncesi cezalı duruma düşmüştü. İlgiyle izlenen maçın 89. dakikasında Yüksek sarı kart görmüştü. Bu sebeple İsmail Yüksek 18 Kasım'da oynanacak olan İspanya maçında forma giyemeyecek.